Yağmalanmış yani zemin katı olduğu için. Deprem bölgemizde 32 gazeteci vefat edildiği açıklandı. Fakat bu 32 gazetecinin 13 tanesi Adıyaman'dan vefat etti. Biz Adıyaman'da 13 gazeteci kaybettik. Çeşitli sektörlerden değerli yetişmiş insan kaybı, maddi kayıpların yanı sıra büyük oldu. Ayrıca Kıbrıs'tan gelen çocuklarımız, öğrencilerimiz bizim misafirimizdi. Bizimle beraber 6 Şubat'ın acısını birlikte yaşamış olmak da Kıbrıs'la Adıyaman arasında da bir manevi birlik meydana getirdi. O acılı günümüzde bütün Türk dünyası, insanlık alemi, vicdanı olan herkes bu felakete üzüldü ama Kıbrıslılar, Adıyamanlar daha farklı üzüldüler. Sizin çocuklarınızla bizim çocuklarımız beraber yaşama veda etti. O gün 12 bin civarında, o civarda Adıyaman'da bir insan kaybımız oldu. Binlerce yaralımız oldu. Binlerce konut, iş yeri yıkıldı. Yanı sıra mesela sporcularımız hayata veda etti. Bunların yanında işçi, iş aleminde önemli işler yapan iş adamları kaybettik. Yani üzüntümüz sonsuz. Bunların içerisinde çok güzel sporcular vardı, kaybettik. Evet, Mağusa Maarif Okulu öğrencileri ama herkes 12-15 yaşında ama herkes milli düzeyde voleybolcu değil. Yani bir çocuk yetiştirmez zor bir şey, bir de sporcu yetiştirmez zor bir şey. Onların kaybolması toplumda eksikliği daha fazla hissediliyor. Yanı sıra mesela çok ünlü sanatçılarımızdan ölenler oldu. Ünlü, evet yani yetişmiş müzisyenlerimizi kaybettik. Şimdi yeniden ayağa kalkabilme, hayata tutunabilme, gelecek nesillere yaşanabilir kentler bırakmak için büyük bir mücadele yürütüyoruz. Burada deprem günü, depremi Sayın Zorlu Başkanımla birlikte yaşadık. Ben de onların misafiriydim Kıbrıs'ta. Sabahı aynı telaş, heyecan, kaygı, endişe, çocuklarımız ne oldu telaşesini birlikte yaşamıştık. Değerli bir dava adamını, Kıbrıs mücadelesinin Emek vermiş, ter dökmüş, hayatını bu yola adamış değerli büyüğümüzü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meclis başkanı olarak görmek de bizi onurlandırdı. Cemiyetimizde ağırlamak da bizi onurlandırdı. Ben tekrar şahsında heyetimize teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun. Tabii ki
Zeynel Bey şey demişti.
sizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok ayrı bir önem veriyorsunuz.
Karanfil bırakmayı belediye başkanından sonra yapalım. Öğle yemeğiyle konferansı peş peşe yapalım.
Gelip de gidiyorsunuz. Milli mücadelemizi, milli direnişimizi yakinen takip ediyorsunuz.
Onu birleştirebiliriz.
Deprem tabii ki ayrı büyük bir felaket. Milletimizin başı sağ olsun.
Şu belediye başkanı ziyaretine öğle yemeği diyor ya.
Tabii ki şampiyon melekler diye nitelendirdiğimiz, sıfatlandırdığımız evlatlarımızın Adıyaman'da buluşu ve burada hayatlarını kaybedişi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Adıyaman arasında ayrı, ayrı bir bağ oluşturmuştur.
Öğle yemeğiyle ismiyle davamız konferansı aynı yılda olacağı için aradaki programı en başta karanfil bırakma. Zeynel Normalde şimdi çok yani karanfil bırakma yerinde uygulama
Çok üzüldük ama 12 bin Adıyamanlı'nın da hayatını kaybetmesi, onlara da rahmet dilemek istiyoruz.
Tamam.
Bizim voleybolcularımızın da burada hayatlarını kaybetmesi, antrenörlerin hayatlarını kaybetmesi, bazı ebeveynlerin hayatlarını kaybetmesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok derin acılar bırakmıştır.
Şurada o erken değil, burada tamamlıyor gibi sanki.
Özellikle Gazimağusa kentinde matem havası hala devam ediyor. Eminim Adıyaman'da da bu matem devam ediyor. Kolay değildir Adıyaman 12 bin kişisini kaybetmesi. Yavaş yavaş inşallah toparlanacak. İnşallah Adıyaman yeniden eski günlerine yavaş yavaş da olsa dönecektir. Bu zor bir durumdur. Biz tabii ki 12 bin kişi rahmete kavuştu burada ama bizim İsias Otel'de çocuklarımızın hayatını kaybetmesi ve İsias Otel'in yapı denetiminden geçmeden bir takım yapı bozukluğu içerisinde olması, yani sadece insan hayatını siz inşaat yaparken ticari düşünerek yapacaksınız ama bir depremde yerle bir olacak ve hiçbir insan kurtulamayacak. Bu da çok üzücü olmuştur, acı vermiştir. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, ana vatanımıza biz güveniyoruz. Mutlaka adalet yerine gelecektir. Beklenti tabii ki Kıbrıs'ta çok yüksek, yani ağır bir ceza verilmesi yönünde bir beklenti vardır. Adalete güveniyoruz.
Türkiye'de bu depremde ölenlerin sayısı 50 binden fazladır.
Evet.
Ateş düştüğü yeri yakar. Ama bizim bu genç çocuklarımız daha orta 1, orta 2, orta 3 olan bu çocuklarımız dostluk maçına geldiler Türkiye'ye, voleybol maçına. Evet, bunlar oldu. Hepimiz çok üzüldük. Hala daha üzüntülerimiz devam ediyor. Ama milletimizin başı sağ olsun. Adıyaman'ın da başı sağ olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de başı sağ olsun. Diğer şehirlerde hayatını kaybeden 50 binden fazla kardeşimizin ailelerinin de başı sağ olsun. Gelip yerinde de görmek istedik. Adıyaman'da da görmek istedik. Vesile şimdi oldu. Daha önce Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, mecliste oluşturduğumuz deprem komitesi, iki ayrı deprem komitesi. Onlar buralara geldiler, gördüler. Ben de işte Gaziantep üzerinden Malatya ve buradan da Adıyaman'a geldik. Buradan da Malatya'ya geçeceğiz. Mutlaka sizleri ziyaret edip buradaki depremin acılarını yerinde görmek istedik. Bir de tekrar vurgu yaparak mutlaka inşaat bozukluğuna sebebiyet veren ve depremin daha büyük acılara sebep olmasını vesile olan beklemekteyiz. Olarak sadece İsias Otel değil, diğer oteller için ve diğer yerleşim birimleri için mutlaka Türkiye Cumhuriyeti gereğini yerine getirecektir.
Sayın Başkanım, Adıyaman'da yani deprem 11 ili etkiledi diye söyleniyor. 50 bin insan kaybı. Fakat en ağır etkilenen il Adıyaman ve Hatay ilimiz.
Evet.
Yani Adıyaman ve Hatay'ı yıkıp geçmiş deprem. Sonra Malatya ve Kahramanmaraş illerimiz var. Gaziantep'in de Islahiye ile Nurdağ ilçesi etkilendi. Yani diğerleri bizim yaşadığımız yıkımla mukayese edilmesi mümkün değil zaten. Şimdi kentte tarihi eserler, camiler, Daha restorasyonu sürenler bile yerle bir oldu. Adıyaman Ulu Cami merkezi gezebilme daha önce imkanınız oldu mu Adıyaman'a Sayın Başkan? Yani Ulu Cami tarihi simgesiydi merkezde. Bir 200 yıl evvel bir ağır deprem geçirmiş, restorasyon olmuş. Ama Ulu Cami yerle bir oldu. Yani ona göre evet, yani camilerin çoğunu kaybettik.
Bu defa atlatamadı.
Hasarın boyutu çok büyük. Bir de bunun psikolojik yansımaları var. İnsanların özürlü pozisyona düşüp enkaz altında elini, kolunu, bacağını vesaire kaybetmiş önemli bir kitle var. Bunların topluma kazandırılması, sağlıklı bireyler olarak aramızda dolaşabilmelerini sağlamak çok uzun yıllar çaba, gayret gerektiren şeyler bunlar. Ve ben uzun yıllardır Kıbrıs'la münasebetlerimiz çok oldu. Onun kurtuluş mücadelesinde çocuk yaşta askerlik şubesinin önüne koşarak bizi de yazın, biz de Kıbrıs Harbi'ne gidelim diyen gençlerdeniz yani. Gönlümüz, kalbimiz her zaman Kıbrıs halkının haklı davasının yanındayız. Mücadelesinin yanındayız. Sizlerle münasebetlerimiz, dostluklarımız, yaşadıklarımız Adıyaman Kıbrıs ilişkilerini de fazlasıyla, ziyadesiyle geliştirecektir. İnşallah biz bu çocuklarımızın adına burada bir proje geliştirelim istiyoruz. 35 melek, Mağusalı 35 melek diye. Artık bir cami mi yaparız, bir park mı yaparız, kütüphane mi yaparız, taziye evi mi yaparız veya bir voleybol sahası mı yaparız? İsimlerinin verilmesini arzu ediyoruz. Bunu kamu yöneticilerimizle de görüşüyoruz.
Hoş geldiniz.
Bundan sonraki ziyaretlerimizde de seslendireceğiz. Bir proje geliştirelim. Hatta Gençlik Spor İl Müdürümüzle konuştuk. Bir voleybol maçı yapalım yarım bıraktığımız, yani Adıyaman'la Magosa. Biz mi Magosa'ya geliriz, Magosalı kardeşlerimiz mi gelir? Kaynaşalım. Yani artık biz de Magosalıyız, siz de Adıyamanlısınız, öyle görüyoruz yani.
Tabii ki Adıyaman'ın Gazimağusa'ya gelmesi daha uygun ilk etapta. Ondan sonra yavaş yavaş, çünkü psikolojikmen büyük bir yıkım olmuştur Gazimağusa'daki okullar içinde. Genelde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içinde tabii ki. Ama Adıyaman liselerinden ya ortaokullarından Özellikle Gazimağusa'ya gelirlerse Gazimağusa herhalde bu gerçekleşir, iyi de olur yani. Psikolojik olarak bir moral, ne moral olacak ama olsun, gene de iyi yani.
Başkanım biz 2003 yılında kurulduk GAP Gazeteciler Birliği olarak. Bölgesel kurululduk. O zaman GAP bölgesinde yer alan 9 ildeki gazetecileri bir araya getirelim, onların için bir mesleki kuruluş olsun diye yola çıktık. Sonrasında Türkiye genelinde üyeler almaya başladık. Daha sonra Almanya'dan, Hollanda'dan, Azerbaycan'dan, Romanya'dan da gazeteci üyelerimiz olunca böyle uluslararası bir hüviyetimiz, kimliğimiz oldu. Mesleğimizi geliştirmek, meslek mensuplarımızın sorunlarını çözmek, onların mesleki bilgilerine katkı sunabilmek, eğitimlerine ve dayanışma sağlayabilmek adına hizmet veriyoruz STK olarak. Kıbrıs'ta da münasebetlerimiz var. Bizim orada temsilcimiz Hüseyin Turan diye arkadaşımız.
Evet.
Ve ben de yayın organlarımızda Kıbrıs'taki gelişmelere geniş yer veriyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın haberleri olsun, Sayın Zorlu Başkanımın olsun katkı sunuyoruz. Uluslararası etkinliklerimiz oluyor, organizasyonlarımız oluyor. Daha önce Kıbrıs'ta da oldu. Sayın Derviş Eroğlu Cumhurbaşkanımız da Adıyaman'a iki defa teşrif etmişlerdi. İki defa da bizi davet etmişlerdi. Geldik. Bir de bizde Fazıl Küçük'ün dedesinin Adıyamanlı olduğu yani biliniyor, söyleniyor. Dedesi buradan asker olarak
Osmanlı döneminde tabii.
evet, buranın Artam köyü var. O zaman Malatya'ya bağlı ilçeyiz. Artam köyünden oraya askere gitmiş, dönmemiş Hüseyin dedesi Adıyaman Artamlı. Yani onu tarihi şeylerle açıklıyorlar. Biz de ondan gurur duyuyoruz yani Kıbrıs mücadelesinin önemli isimlerinden biriyle aile kökeni bağlı olması Adıyaman. Hatta hellim peynirimiz var. Ben o peynirin bu Artam peyniri olduğu kanaatindeyim. Çünkü yapılması, tadı, lezzeti, elastiki yapısı her şeyi hellim tam Adıyaman şuze diye bizim Kürtçe söylerler. Peynirin hemen hemen tıpatıp aynısı. Kalite olarak da öyle.
Evet. Ya. <laughs> Vallahi öyle söyleni görmek isterdik orayı da.
Yani, ya, ya şimdi o köyün peynirinden ben size inşallah şeydi mukayese ettim.
Evet.
Ben tattığım için biliyorum yapılış tarzı da.
Pınar, Pınar Türkçe ismi Pınar Yayla değil mi?
Çünkü o bir yerden oraya gelmiş yani.
Hmm.
Artan Türkçe ismi? Pınar Yayla diye biliyorum.
Yok. Artan Artan.
Pınar Yayla.
Pınar Yayla.
Pınar Yayla.
Pınar Yayla.
Bunlarla bizim kavgamız o. Hellim bizim mi sizin mi?
Biz araya gireriz abi.
Evet. Belki de olur.
Buradan valiliğe geçeceğiz.
Öyle mi? Otel sonu mu?
He, oradan geçip otele, he, otelde hocamız da inşallah bize biraz aşırı okuyacak.
Yürüyerek geçeceğiz.